Selamlar arkadaşlar. Hepiniz yeni videoda hoş geldiniz. Bugün de sizlerle beraber neredeyim? Top Skin'deyim. beş yüz dolarlık bakiyem var. Bugün beş yüz dolarlı arkadaşlar. Biliyorsunuz bizim hep böyle bir planımız olur. Programımız olur. Şunu açalım, şunu yapalım gibisinden. Bugün planı programı yok kardeşim. Niye ben de bilmiyorum. Bugün böyle birazcık dağınık gitmek istiyorum. Ben kafama göre burada daha önce açmadığım, hatta mantıksız bulduğum kasları bile açmaya çalışacağım. Ne olacak hep beraber göreceğiz. Ama videomuza geçmeden önce ne yapıyoruz? Eğer burada kasa açmak ve takılmak istiyorsak açıklamadaki linkten siteye bir gidiyoruz. Ardından sağ üstteki artı butonuna tıkladıktan sonra burada depozit yapabileceğiniz bütün yöntemlerini görebiliyorsunuz. Burada kartından tut, C S skinlerinde, yurt dışındaysan PayPal'ına, kriptosuna, kartına, kurtuna kardeşim bütün yöntemleri görebiliyorsun. İstediğini belirliyorsun, seçiyorsun. Ardından burası önemli. Promosyon kodu bölümüne X M dört kodunu yazıyorsun kanka. Neden? Çünkü yüzde kırklık bir ekstra veriyor. Yani diyelim geldin on dolar kasa açmak istiyorsun, on dört oluyor. yüz atacaksın, yüz açmak istiyorsun, yüz kırk oluyor. Sen kafayı mı yedin kardeşim? bin mi açmak istiyorsun? bin dört yüz oluyor. Yani herhangi bir üst limit alt sınır yok. O yüzden X M dört kodunu burada kullanabilir ve bu bonustan yararlanabilirsiniz efendim. Bilginiz olsun. Mesela ben burada uzun süredir Random Classified diye bir kasa var. Hiç bulaşmıyorum kanka. Direkt onun anasını satayım. Valla içimden geldi açtım arkadaşlar. Şanslarına manslarına hiçbir şeyine bakmıyorum. Ama bu itemin pahalı olduğunu biliyorum. Öyle bir negev görürsek kafamı monitörden içeri doğru böyle çıtırdan bir çıtlatabilirim. Ne geldi kanka buradan? yüz on beş dolar geldi arkadaşlar onlusunda. on beş dolarlık bir zararımız var. Kasanın tanesi on üç dolardı. on üç dolar verdiğinizde buradan herhangi bir tane karlı item alabilmek için yüzde kaç yapıyor bu? seksen üç, seksen dört de direkt. yüzde on altı şansınız var ama bu on dört dolarlık bir kar da olabilir. Yani bir dolarlık bir kar da olabilir. on dört dolarlık bir item olabilir yani. Maksimumda iki bin beş yüze kadar giden bir tane M dört A bir S Knight varmış arkadaşlar burada. Büyük itemleri garip, ilginç. Böyle çok satmayan ama spesifik itemleri koymuşlar. Night Might kanka güzel itemler ama yani satmıyor dediğime bakmayın. E, buff'ta falan çok rahat okutabileceğiniz itemler arkadaşlar. seksen üç yani. Onu çektikten sonra gerisi kolay da çekmesi sıkıntı. E, güzel bir zarar ettirdi bu arada, evet. Güzel bir zararımızı aldık elimize arkadaşlar. Cover Hunt üç buçuk dolar değerinde bir kasa. Yine direkt bundan da onlu gönderdim. Bu arada onludan sonra tekrar açmak çok mantıklı olmayabilir. Çünkü çok fazla kasa deneyemeyiz bu şekilde. Hani açalım bakalım ne geliyor ne bitiyor görelim. Buradan da güzel bir şey yok kanka benim gördüğüm kadarıyla. sekiz dolar bayağı kötü. Random Covered yirmi dolar değerinde bir kasa. Bundan beş tane açacağım kanka. Direkt iki yüz vermek istemiyorum şu an. Bunun içinde manyak itemler varmış bu arada. Şu üst line inanılmaz itemler var. Tabi şansları düşüktür bunların. Bir gelirse burada çıldırırız. Şu F N olabilir mi? otuz dolar değil muhtemelen. elli sekiz verdi toplamda. Biz yüz vermiştik. Şu ana kadar hiçbir kasadan kar edemedik arkadaşlar. Agents altı nokta altı dolar değerinde bundan on tane gönderdim. altmış altımı verdim. Bakalım altmış altıya Agents'tan ne alacağız? Agents kasası getiren çok fazla site var bu ara. E, genel olarak böyle verdiğinizi geri almaya yönelik kasalar yapıyorlar arkadaşlar. Buradaki nasılmış? altmış iki verdi mesela.
Tekli yanlışlıkla açtım yani. Dur bakalım. Hatta buradan güzel bir agent gelirse şu an. Şunu versene lan, size verelim diyecektim de yok, vermedi arkadaşlar. Onu çekeriz. Size bir tane give ayarlarız. Bu arada aklıma gelmişken hatırlatayım. Discord'da katılmayı unutmayın. Her gün yirmi dolarlık bir item veriyoruz arkadaşlar. Gelip katılabilirsiniz. Onu da söylemiş olayım. Araya iliştireyim yani. Bir daha gönderdim Agents'tan. Şu ana kadar gördüğüm kadarıyla verdiğimizi geri aldık. Ama herhangi bir tane yine kar görebilecek miyiz? Gördük lan bu sefer. Çok kırmızı var yani. Görelim artık herhalde değil mi? Çok az bir kar gördük. altmış dokuz dolar bir tık daha iyi olabilirdi bence. Bir yolunu daha gönderiyorum. Agents ilginçmiş mesela bu sitede bilmediğim kasardan bir tanesiydi. Çok bulaşmıyorum. Hatta çoğu sitede Agents'a ben çok bulaşmıyorum. Ama dediğim gibi insanlar böyle giveaway'e katılırken bundan böyle işte kodla deposit atıyor mesela. Bundan açıyor, parasını alıyor gidiyor. Bir nebze mantıklı mı? Mantıklı giveaway kovalayan adam için. O yüzden denememizde bence yarar var arkadaşlar. Böylelikle hep beraber görüyoruz ne atıyor ne bitiyor. Mesela bura kötü gibi geldi bana. kırk bir dolar. İlk defa bu kadar zarar ettirdi ama kırk bir bile çok büyük bir zarar değil bence bu kasa için. Okey yani verdiğini geri alıyorsun. Aslında mantıklı bile olabilir. yüzde kırk ekstra ile bilmiyorum mantıklı olur mu ama böyle otuz yirmi falan çıkartmazsanız, altmış falan geri alsanız sürekli mantıklı aslında. Burada YouTuber'ların kasaları var. Bunlara bulaşmayacağım. dört dolar beş dolar falan diye gidiyor kanka. Mesela Chinese New Year on dört dolar değerinde bir kasaymış arkadaşlar. Verdim beş tane. Şu an bayağı zarardayız bu arada totalle. Neredeyse yarı yarıya. Ve elimizde ne var? Sıfır var arkadaşlar. İşte bu yüzden random açmamalısınız. Allah'ım lütfen dursun o bayonette ya. Bu bayonet diyorum bu vide. altmış bir geldi. altmış dokuz vermiştik. Yine zarar ettirmedi. Ama yani ettiriyor. Böyle çok çıtır ettiriyor. beş dolar altı dolar. Buradan redline var ama o redline burayı tabii ki kurtarmayacak bir redline bence. Toplamda kırk dolar. Son bir beşi daha açıyorum kanka. Dedim beşiden ondan fazla açmayacağım ama bilmiyorum, bu kasa sanki böyle verecek gibi hissettirdi. İlginç bir şekilde. E, verdi. Bir şey verdi de elimize verdi gibi oldu arkadaşlar bir tek. elli iki. Winter Case'de on iki dolar. Verdim bundan da beş tane baba. Yani şu an bir yerden bize böyle büyük bir drop gelmesi lazım arkadaşlar. O kadar fazla kasa açıyoruz ki satıp satıp tekrar tekrar açıyoruz. Bir yerde bir şey vurmamız lazım diye düşünüyorum. Umarım denk gelir. Toplamda elli sekiz. Biz verdik altmış bir. Az da olsa yine zarar. Kar göremedikten doğru dürüst. Vallahi ilginç. Eldiven geçti. Evet sadece geçti. Avuk Chameleon falan. Yine burası da kötü kanka. Aşırı kötü hatta. yirmi altı dolar ne ya? Ben mi kasaları çok garip seçiyorum yoksa aşırı mı şanssızım yoksa kasalar gerçekten kötü mü? O da bir ihtimal. Buradaki nükten galiba daha önce açtık da ben yine bundan açacağım ya. yüz altmışı verdim. Böyle bir tık pahalı bir şey arıyorum. Umarım bu kasa artık bir şeyler verir ya. Bir bıç mıç. Yok mu oğlum bir eldiven meldiven? Dur Flip de dur artık bir şey de dur ya. Hep de sağlam bekliyor anasını satayım. En son o geliyor ya kanka, böyle yavaş yavaş gidiyor. Az önceki beşiden bir yirmi dolar yirmi üç dolar zarar ettik. Bir daha açtık. Bakalım buradan. Oo, bu ne bu ne bu ne? Aşırı kötü oğlum, yüz on kaldı. Fire Case altı buçuk dolar diyor. Ver lan, on tane açtım senden. Bunu da galiba bir videoda zorlamıştık arkadaşlar. Ama bundan da ben güzel bir şey çıkartamamıştım diye hatırlıyorum. Her an bit fade anca geçer kanka. altı dolarlık kasadan o gelmez. Geçer sadece. Ekranında böyle bir selam verir gider.
Lan dedim belki denk gelir. Hani ne derler, acemi şansı. Tabi acemi değiliz de. E, random kasa açarken böyle hani hiçbir şey bilmeden böyle bir şey denk gelebiliyor muymuş? Gelebiliyormuş da yani bu çok sonra oldu ve çok yanlış bir kasa da oldu bence. Kaç ticket o? altı buçuk dolara bıçak çıkarttık beyler az önce. Çok kötü bir bıçaktı bu arada. doksan dokuz onun şeyiymiş. Bayağı bir dokuz. Bayağı bir dokuz arkadaşlar ama yanlış yerde geldi bence ya. Pahalı kasalarda gelmesi gerekiyordu kanka bunların. Yani şu an bu videoda yaptığımız şey neden random kasa açmamalısınız? Egze. Öyleli. Öyleli arkadaşlar. Random açınca böyle oluyor. Evet bak az önce bir acemi gelse size ne yapar? Böyle açar herhalde diye düşünüyorum ben. Ben ne yapıyorum? Ben de bir tık mallık olabilirim arkadaşlar. Fark ettiniz mi onu? Ben, ben bir tık fark ettim. Bile bile lades. Evet, doksana düştük. Velhasıl kelam neymiş arkadaşlar? Olay random kasa açmak da da değilmiş. Bunu anlamış olduk bu videodan. Bence olay neydi biliyor musunuz? Top case'de anasını satayım bak. İzle şimdi. İzle şimdi. Bıçağa git. Gitmedi de Red Laminant elli var mıdır? elli olsun, iki tane açalım. otuz yedi. Tamam bir daha. Hadi lan top case. Senden comeback ben hissediyorum. Ee, aynen. Aynen Kanzi. yirmi dört dolar. Son bir tane. Hadi lan. Gelir mi? Sonda ya şaşırt lan beni iste. Bir kere de şaşırt. Anasını on beş. Evet arkadaşlar. Galiba bir çıtır battık. Bir çıtır battık. Sezdiniz mi onu? Ben, ben bir tek battık gibi hissettim ya. Güzel battık hem de. Hani bayağı güzel battık arkadaşlar. Ne yapalım? yirmi dolara bir tane item alalım gidelim. Bu video gerçekten tersten ders niteliğinde bir video oldu. Hani ne yaparsanız batarsınız çalışması gibi oldu. Siz siz olun. Böyle random bilmediğiniz şans oranlarına bakmadan kasları açmayın arkadaşlar. Ya bunu zaten söylüyorum. Bir de böyle uygulamalı göstermiş olduk yani. Durur mu? Dur, dur, durdu. Tamam. Bunu da sizlere hediye edeceğim. Discord'a gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Açıklamada link var. Oradan böyle battığım videolarda dahil olmak üzere her gün size on beş yirmi dolarlık düzenli giveaway'ler yapıyoruz. Gelip hepsine katılabilirsiniz. İtemleri çekmek için de bu arada settings bölümüne tıklıyorsunuz. Trade linkinizi girip kaydettikten sonra buradan al demeniz yeterli oluyor arkadaşlar. Ama mesela bu itemde olmadı. Çünkü bu elinde yokmuş kanka. Buradan aşağıdaki itemlerden bir tanesini değiştirmemizi istiyor. Değiştirelim. Değiştirelim babacan. Neyle değiştirelim? Komiço verelim mi? B S muhtemelen Komiço ama Komiço da güzel itemdir. Komiço alabiliriz kanka. Üstüne kalan da bakiyemize geri verdi. Evet, sayacımız başladı. on dakika içinde trade'imiz gelecek. O arada biz şu kırk dörtlük şeyi kullanalım. Bonusu kullanalım. Hatta son bir müdahalede de bulunacağım. Hızlı gönderdim red set'ten. on dolar geldi kanka. O müdahale için on dolar yeterli mi bilmiyorum ama bakacağız. Bakacağız. Green set'ten kırk set. Hiçbir şey gelmedi. Kanka mining kasalarına gideceğim. Printstream Mining. Burada her zaman yaptığımız şey bu biliyorsunuz normalde. Bugün yapmadık, yine battık kanka. Son bakiyemle ellili açtım ve iki tane Deagle altmış dolar geldi şu an. Nasıl yani? Satacağım bunları. Bir dakika. altmış. Aa dur. iki tane yüzde açabiliyoruz. iki tane yüzde açabiliyoruz. Beyler Printstream. Acaba mı? Acaba mı? Bu video yarım saat sürer buradan katlarsak. Onu söyleyeyim. Ben durmam ya. Kanka. Allah Allah. Allah Allah. Bir dakika. M dört de versene bir anda. Hadi. Yok. M dört vermedi de. Arkadaşlar. Hocam iki tane daha geldi. doksan dolara çıktık. on dolardan doksan dolara çıktık. Ne oluyor? Oğlum ne oluyor? Bir dakika. Her yüzde bir tane bundan vurmanız. Bundan veya U S P S'ten fit arkadaşlar. Yüzlü kasaya verdiğiniz çıkartmış olursunuz. Birden fazla gelirse ki birincisi geldi. Şu an ikincisi gelirse kar olacak. Geldi mi? Geldi mi?
İkinciyi ver. Bu sefer vermedi gibi. Evet. Başta bir verdi, ondan sonra vermedi arkadaşlar. Anlamadım. İlginç. Kanka bir daha gönderdim. Lan hadi lan bir comeback atalım. Vallahi şu kanalda attığımız en güzel comebacklerden biri olur. Printstream. Yapar mısın bilmiyorum. Sana güveniyorum ama. Sana güveniyorum ama kanka. Bak sana güveniyorum. Yalan yok. Bu sitede zaten güvendiğim beş tane kasa varsa üç tanesi mining falan da dört de olabilir yani. Bu sitede mining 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 arkadaşlar. Başka bir şey neden yapılmaması gerektiğini bence bu videoda fazlasıyla gördük. Bu sefer beklemeyeceğim. Animasyonu skipleyeceğim. Profil ismimi tıkladım. Pat. Uf, M dört de verdi. Oğlum ne oluyor? Bir dakika. Şunu bir İngilizce yapalım. Buglanıyor çünkü. Baksana. Abi iki yüz otuz beş. Pat bir da. Aha. Bir dakika. Bir Deagle var. Yavaş ikinci Deagle. Bir de M dört. Oğlum ne oluyor? Oğlum ne oluyor? Arkadaşlar dört yüz on dolar. dört yüz on dolar. Bir dakika. İtem geldi. Onu hemen bir onaylayalım. Onu hemen bir onaylayalım arkadaşlar. V S mi bu? File tested. Bak giveaway'ine gel katıl. Şu an giveaway'e gel katıl kanka. Oğlum bir da sadece otuz bir çıkmış ya. U S B çıkmış sadece bu sefer. Oğlum sen ne yapıyorsun kasa? doksan üç. Arkadaşlar bu comeback ne? Bu comeback gerçek mi şu an? Bu comeback gerçek mi kanka? Her açtığımda geliyor amına koyayım. Oğlum o kadar kasa açtık. Sadece bir tane doksan dokuz çıkardık. Doğru düz bir tane item geldi. altı dolarlık kasada çektik. Mining'de döktürüyor. Mining'de döktürüyor. What the fuck amına koyayım. Abi inanılmaz. Bir K'ya gider miyiz beyler? Bir dakika. Upgrade deneyebiliriz biliyor musunuz? Kanka hızlı geçtim burayı. Bir Deagle var. M dört var mı? üç tane Deagle var. Yenir yenir yenir. beş yüz olduk. Ben şöyle bir şey deneyeceğim. Gelirsen çektim lan seni. Bir dakika. yüzde otuz üç tek atar mıyız? Atmayanın amına koyayım. Hadi oğlum site lütfen bak. Bir tane upgrade ver. Başka bir tane istemiyorum ya. Bir tane kay. Kayarsın kayarsın dur. Abi daha ne olsun? Daha ne olabilir <laughs> arkadaşlar bu video bilmiyorum ama bin yaptık amına koyayım. Oğlum biz buraya nasıl geldik? beş dolarımız vardı. Bonusları kullandık. on beş falan oldu. <laughs> O on beş dolardan bin dolarlık bıçak yaptık. Ananı avradını, bu neymiş kanka? Bu neymiş? İnanılmaz. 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 Vallahi inanılmaz. Bu kanaldaki en manyak videolardan biri olabilir. Direkt yazacağım bu arada. on dolardan bıçak anasını satayım. Bu arada bunu da çekeceğim. Harbiden çekeceğim ben. Niye çekmeyeyim? on dolardan yapmışız anasını satayım. Daha fazla devam etmenin kesinlikle anlamı yok arkadaşlar. Nasıl oldu bilmiyorum ama comeback bir şekilde oldu. Şimdi biz video beş yüze girdik değil mi? Aynen, dur bakayım. Bu var mıymış elinde? Bazen olmayabiliyor arkadaşlar. O durumda değiştirmemizi isteyebiliyor skin'e. Ee, başka bir sitenin elinde olan itemlerden bir tanesini alıyorsunuz o durumda. Ama sanırsam bu var. Bu kadar beklettiğine göre trade'i hazırlıyordur diye düşünüyorum. Zaten gönderince burada sayaç başlıyor kanka. Evet, sayacımız başladı arkadaşlar. İtemimiz on dakika içinde gelecek. Bunu beklerken ben son bir hesaplama yapacağım. beş yüze girdik değil mi biz videoya? Şimdi beş yüze girdik. X M dört ile beraber kanka bu dört yüz bile etmiyor aslında. üç yüz elli falan ediyor arkadaşlar. üç yüz elliden beş yüz aldık. Bunu battık. Üstüne bir on dolarımız falan kaldı herhalde. on mu on beş mi ne öyle bir şey. Her türlü iki x. Ne iki x'i? Attığım paraya göre hesaplarsan promo kodu niye dahil edeyim? Etmeyeyim promo kodu. Toplamda üç x arkadaşlar. üç x yaptık. Vay anasını avradını, bu neymiş ya? O kasaların hiçbirinden hiçbir şey gelmedi. Bütün kasaları açtık anasını satayım. Yine Printstream Tutardı. Orası da ayrı bir ironik durum yani. Bu sitede gerçekten vallahi açılacak böyle iki elin parmağını geçmez herhalde ya. O kadar kasa var benim gözümde. Diğerleri gördüğünüz gibi çok bir şey atmıyor ama bu mining kasaları inanılmaz. Harbiden inanılmaz, inanılmaz, inanılmaz arkadaşlar. Bıçağımız az ışınmışmış yani. Benim o item çok sevmiyorum ama olsun kanka. beş onlardan yapılan her türlü bıçak mübahtır <laughs> kardeşim. Çok da takılmaya gerek olduğunu ben düşünmüyorum arkadaşlar. Daha ne demeli? Daha ne demeli? Al kaç. Al kaç kanka. Takılmak isterseniz kodu biliyorsunuz. Buradan gelip arkadaşlar X M dört kodunu yazmayı, yüzde kırklık ekstranızı almayı unutmayın. Discord'da da gelin bu arada, o Deagle'ın giveaway'ine katılın. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.